İstanbul fethedildikten sonra Fatih, Ayasofya Kardinali Gennadius'a Hristiyanların özgür olduklarını, yaptıkları işleri yapmaya devam etmelerini, evlerinde eskisi gibi yaşamalarını, ticaretle uğraşmaya devam etmeleri konusunda ve ayrıca can, mal, namus güvenliğinde Osmanlı güvencesinde olduğunu söyler. Fatih Sultan Mehmet Avrupa'dan da insanlar çağırır. Bütün dünyaya İstanbul'un yeniden imar için fermanlar yollar. İstanbul'da bulunan Romalı mimar Hristos Müslüman olmuş ve Sinan adını almıştır. Tarih bu Sinan'a Atik Sinan diyecektir. Atik Sinan İslami anlamda medreseler, tekkeler, türbeler, camiler yapmaya başlamış, Roma mimarisiyle İslam'ı karıştırmıştır. 5. yüzyıldan Romalılar döneminden kalan Marcianus anıtı ya da Kız Taşı denilen anıtın etrafında bol miktarda sütun vardır. Bu sütunları tek tek Fatih Sultan Mehmet Han Havariyun Tepesi'ne götürüp der ki, Atik Sinan, burada çok büyük bir cami yap. Ayasofya'dan da büyük olsun. Bu sütunlar da camiye müsaittir. Bunları da kullan. Bunun üzerine Atik Sinan bu sütunlarla bir cami yapayım derken 11 yıl geçer ve bir külliye yapılır. Toplam 16 okulu olan 8 tane Sahtı Seman medreselerinden oluşan bulunduğum devasa külliye 11 yıl sonra Fatih Sultan Mehmet Han camiye gelir ve devasa bir cami yap derken küçük bir cami yapılmış. Antik sütunları sorar. Atik Sinan da deprem tehlikesi yüzünden sütunların bir kısmını kesip kısalttığını söyler. Bu yüzden caminin yayvan ve basık kaldığını söyler. Fatih sinirlenir. O sütunları kestiği gibi hemen Sinan'ın da bileğinden elini keser. Sinan hemen Kadı Hızır Çelebi'ye gider ve şikayetçi olduğunu söyler. İslam'a göre kural neyse uygulanmasını ister. Kadı Hızır Çelebi Topkapı Sarayı'na bir mahkeme çağrısı gönderir. Mahkeme çağrısında Devlet Ali Osman hükümdarı Sultan Mehmet Han yazmaz. Murat oğlu Mehmet yazar. Çünkü mahkemenin gözünde herkes aynıdır. Fatih istese kellesini aldırır ya da mahkemeye gitmeyebilirdi. Fakat adalet neyse onu uygulamıştır. Fatih mahkemeye gider. Mahkeme salonunda iki tane sütun vardır. Bir sütunun önünde davalı, bir sütunun önünde davacı oturur. Padişah diye özel taht veya koltuk getirilmez. İkisi de yan yana kadının huzurundadır. Atik Sinan anlatır, sonra Sultan Mehmet anlatır. Kadı Hızır Çelebi Sinan'ı haklı bulur ve kısasa kısas kuralını uygular. Fatih'in de bileğinin kesilebileceğini söyler. Çünkü Sultan Fatih zulmetmiştir diye karar verilir. Padişah tek kelime laf etmez. Adalet buysa padişah da olsa karşı gelemez. Cellatlardan biri mahkeme salonuna gelir ve Fatih'in elini kütüğe koyar. Karar uygulanacak ve Sinan da bunu görecektir. Tam o sırada Sinan şikayetinden vazgeçer ve affeder. Böyle adaletin olduğu yerde ben bundan razı oldum der. Fakat Kadı Hızır Çelebi kanunen böyle olamayacağını, kısastan vazgeçilse de bunun diyeti olacağını söyleyince Fatih Sinan'dan af diler ve maddi olarak çocuklarının ve ailesinin geçimini üstlenir. Aralarında anlaşırlar ve Sinan gider.
Fatih Sultan Mehmet Hızır Çelebi'nin yanına gelir ve kulağına şu meşhur cümleyi der. Eğer ben sultanım diye bana farklı bir muamele yapsaydın ya da o ayakta dururken beni oturtsaydın billahi seni azleder, sürgün ederdim. Deyince Hızır Çelebi de sultanım sen de ben padişahım diye benden farklı bir muamele bekleseydin minderin arkasında falakayı yatırmak için sopa var. Onu alır seni falakaya yatırırdım. İşte Osmanlı adaleti sultandan vatandaşa kadar aynıdır. Fatih oğulları Beyazıt'a, Mustafa'ya ve Cem Sultan'a demiştir ki, evlatlarım beni iyi dinleyin. Ülkeler kılıçla fethedilir ama adaletle yönetilir.